Hazreti İsa bir gün yolda giderken bir grup insanın bir köpeğe sopalarla vurduklarını gördü. Hazreti İsa aleyhisselam da hemen gidip bu duruma engel olmaya çalıştı. Oradaki insanlar da bu köpeğin birçok kişiyi ısırdığını ve bu yüzden dayağı ve hatta ölümü bile hak ettiğini söyleyerek kendilerini savundular. Hazreti İsa aleyhisselam ise bu seferlik de benim için affeder misiniz diye rica etti. Bu teklif karşısında oradaki insanlar sopalarını yere bırakıp geri çekildiler. Hazreti İsa aleyhisselam köpeğin ağaca bağlı olan ipini çözmek için yanına gelince köpek birden Hazreti İsa'yı da ısırdı. Çevredeki insanlar gelip "Ya İsa, biz sana demedik mi bu köpek cezayı hak ediyor" diyerek köpeği dövme konusunda haklı olduklarını söylediler. Hazreti İsa aleyhisselam da bir peygambere yakışır bir cevap verdi. Ben İsa'ydım, İsa'lığımı yaptım. O köpekti, köpekliğini yaptı. Malumunuz kıssa hisse almak içindir. Bu kıssadan da alacağımız hisse, biz de insanız, İnsanlığımızı yapalım. Selametle.